Merhabalar sevgili kova burçları ve yükselen kovalar. Lütfen bu videoyu yükselen burcunuza göre de izlemeyi unutmayın. Çünkü doğduğumuz an haritasında yükselen burcumuz bizi güneş burcumuzdan daha çok yansıtacaktır. Hiçbir şey bilmediğimi biliyorum. İşte bu söz kova burcunun şifresi. Yani diyor ki evrende bilmediğim birçok şey var ve ben bilmediklerimi keşfetmek için buradayım. Kova burçları on iki burç arasında en marjinal, en havalı burç olarak bilinir. Onlar girdikleri ortamlarda önce cool tavırlarıyla sonra özgürlükçü bakış açılarıyla dikkat çekerler. Hava elementine mensup olan kova burcu adı üzerinde havaidir. Hayal güçleri sınırsız olmakla birlikte düşünceleri bulundukları anın ötesinde akılcı ve sezgiseldir. Modern görünüşlerine karşın inatçı ve sabit fikirlidirler. Başkalarına ihtiyaç duymadan kendi akıllarıyla yaşamayı tercih ederler. Kimseyi dinlemezler. Onlara laf geçirmek imkansızdır. Üstelik sizin fikirlerinizi dinlerken de alaycı olabilirler. Kendileri fikir verirkense karşılarındakinin onları anlamadığını düşünürler. Üstün ve kıvrak bir zekaları vardır ve bu nimetin kendilerine has olduğu inanışına sahiptirler. Yani hafif kibirli insanlardır denebilir. Konu özellikle zekalarıysa. Kova burcunun yıldızı Uranüs'tür. Yani yenilik gezegeni. Uranüs, değişiklik, ansızın bağlanış ve iyi sonuçlar temsilcisidir. Bu yönüyle kova insanını teknoloji ve bilim alanında yenilikçi yapar. İlk defa öğrendikleri bir işi bile kolayca kavrayabilirler. Çok çabuk öğrenirler ancak ilk tanıştıkları birinin adını bile hatırlamazlar mesela. Çünkü onların saygılarını kazanmak zordur. Önemsiz gördükleri her şeye kayıtsız kalırlar. Eski mitoloji kitaplarında onlar için koltuk filozofu denir. Yani fiziken kendilerini asla yormazlar. Düşünüşlerini bir pencereden bakarak bile geliştirebilirler. Kova burcunun tabiatı hümanist, insancıl ve yardımcıdır. Çok mantıklı kafa yapıları vardır. Yaratıcı ve yapıcı kişilerdir. Kişisel özgürlükleri onlar için çok önemlidir ki bu yüzden en yakın ilişkilerini bile kesip atabilirler. E, onların saygısını kazanmak zordur demiştik. Bu yüzden kovalara aile yaşamı biraz zor gelir. İyi bir dinleyici ve danışmandırlar. Onlara ya deli derler ya da derviş. Çünkü o kadar düşünür ve araştırırlar ki insan ya ermiş olur ya da delirmiş.
Paraya asla değer vermezler. Onu bir araç olarak görürler. İnsanlara yardım etmeyi de sevdikleri için maddeyi bu yönde harcayabilirler. Ve fazla fazla ihmalkar, kaygısız insanlardır. Hiçbir şeyi umursamazlar. Hayat rolü bitince oyun biten bir sahnedir onlar için. Yani seyirciyi ne kadar eğlendirebilirsek kâr gibi düşünürler. Burcunuza göre aşk hayatınızda, evliliğinizde, arkadaşlık ilişkilerinizde, hatta meslek hayatınızda neler olacağını merak ediyorsanız takipte kalın. Çünkü sizler için yepyeni videolar hazırlıyoruz.